Tevbe seksen dokuz Kırık Meal. E'adde hazırladı kim? Allahu Allah kim için? Lehum onlar için neyi hazırladı? Cennatin cennetleri, öyle cennetler ki tecri akıyor nereden? Min tahtihe onların altından, zemininden ne? El enharu ırmaklar ne oldukları halde? Halidine ebedi kalıcı oldukları halde nerede? Fiha orada. Zalike işte sana bu nedir? El fevzü kurtuluştur. Öyle kurtuluş ki el azimu pek büyük. E'addallahu lehum cennatin tecri min tahtihel enharu halidine fiha zalikel fevzül azim. Allah onlar için içerisinde ebediyen kalacakları pek kıymetli cennetler hazırlamıştır ki köşklerinin ve ağaçlarının altından ırmaklar akmaktadır. İşte sana ancak bu pek büyük kurtuluştur.